Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde depremden dolayı düşey taşıyıcı elemanlarda meydana gelen normal kuvveti belirleyeceğiz. Yani depremden dolayı bir düşey taşıyıcı elemanda ne kadar bir eksenel yük oluşur veya normal kuvvet oluşur, bunu belirleyeceğiz. O hazırlamış olduğumuz şemanın son aşamasındayız. Artık deprem yükünü, taban kesme kuvvetini, ilgili doğrultunun taban kesme kuvvetini son aşamaya kadar, yani düşey taşıyıcı elemanlara normal kuvvet olarak, e, yani bu deprem yükünden dolayı düşey taşıyıcı elemanda, kolonlarda ne kadar bir normal kuvvet oluşacak, bunu belirlemiş olacağız arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu düğüm noktalarında toplam F Y eşittir sıfır ilkesinden faydalanarak yapacağız arkadaşlar. Düğüm noktalarında toplam moment eşittir sıfır ilkesinden faydalanarak kiriş uç momentlerini elde etmiştik. Düğüm noktalarında toplam F Y eşittir ilkesinden faydalanarak da arkadaşlar kolon normal kuvvet değerlerini ve eksenel kuvvet değerlerini elde edeceğiz. Bir düğüm noktasında F Y kuvveti olarak kirişlerin uç kesme kuvveti ile düşey taşıyıcı elemanların uç normal kuvvet değerleri mevcuttur. Burada e, dolayısıyla bize gerekli olacak olan şey kiriş uç kesme kuvvetleridir. Bir önceki bölümde bulmuş olduğumuz kiriş uç kesme kuvvetlerini de kullanarak kolon normal kuvvet değerlerini veya eksenel yük değerlerini elde edeceğiz. Burada sistemi çözerken öncelikle üst katlardaki düşey taşıyıcı elemanların normal kuvvet değerlerini bulmamız lazım. Çünkü üst katlardaki elemanlar, düşey taşıyıcı elemanların normal kuvvet değeri alt katlara doğru eklene ekleye gelir. Burada bundan dolayı çözümü üst, alt katlardaki bir kolonun normal kuvvet değerini bulmamızı istiyorsak önce bu kolonun üst, üst katındaki diğer norm, e, kolonların veya düşey taşıyıcı elemanın e, normal kuvvet değerlerini elde etmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle bir çerçeve sistemimiz varsa, iki açıklıklı iki katlı bir çerçeve sistemimizi olduğunu varsayarsak arkadaşlar, bunun deprem kuvvetinin geliş yönüne bağlı olarak öncelikle ne yapıyorduk? Kolonların alt ve üst uç momentlerini belirliyorduk. Burada dediğim gibi saat yönünde olmasının sebebi kuvvetin e, eksi x'ten artı x'e doğru gelmesi. Bu e, kolon uç momentinden faydalanarak kiriş uç momentlerini elde ettik. Kiriş uç momentlerinden ana kirişe geçirken arkadaşlar ne yaptık? Burada burada toplam moment eşittir sıfır yapmıştık.
Kiriş uç momentlerinden ana kirişe geçerken, yani düğüm noktasından kirişe geçerken burada momentini ters çevirerek ne yaptık? Kiriş uç momentlerini elde ettik. Sağ tarafında aynı işlemi yaparak kirişin hem sağ hem sol ucunun momentlerini elde ettik. Bunlardan faydalanarak da herhangi bir uca göre moment alarak kiriş uç kesme kuvvetlerini elde ettik. Şimdi bakalım, bu kiriş uç kesme kuvveti bana lazım olacak. Artık bu kısmı kullanacağım. Buradan da arkadaşlar tekrar düğüm noktalarına geçiş yapacağım. Yani aynı şeklin, aynı çözümün kolon uç e, normal kuvvet değerlerinin gösteriliş şekli bu. Az önce gösterdiğim gibi bakın burada K iki yüz beş kirişinin sol ucu aşağı doğru bir kesme kuvveti var. Bu kesme kuvveti F Y yönünde bir değer. Bu kesme kuvvetinden düğüm noktasına geçerken, yani ana kirişten düğüm noktasına geçerken yine yönlerimizi değiştirerek geliyoruz. Tersine geliyoruz. üç nolu noktayı incelediğimiz zaman bu üç noktada üç nolu noktada toplam F Y eşittir. Toplam F Y eşittir sıfır yaparsak burada K iki yüz beş kirişinin sol ucunun kesme kuvveti artı N iki, N S iki yüz altının S iki yüz altının normal kuvvet değeri var. Bu ikisinin toplamını sıfır yapması lazım. Dolayısıyla K iki yüz beş kirişinin sol ucu eğer artı F yönünde ise N S iki yüz altının da aşağı doğru olması lazım. Yani bu okun turkuazla gösterildim, gösterdiğim okunun yönünün aşağı olmasının sebebi K iki yüz beş kirişinin sol ucunun F artı F Y yönünde olmasından kaynaklı. Şimdi bunu artık diğer bütün elemanlar için de yine bu şekilde yapabiliriz üst kat için. Bakın burada K iki yüz beş kirişinin sol ucu yukarıya bakmakta, geçişte aşağı baktı. Ee, bu altı nolu uç da e, burada bu kolonun ismi de varsa bakalım S yüz altıymış. Şurada gösterimde gösterimde bunlar arkadaşlar, buna buraya kaydırmışım. S yüz altı veya yüz altı buradaki kolonlar olarak ifade etmişim. Burada kalsınlar. Burada da atıyorum S iki yüz beş olsun varsayalım. S iki yüz beş kolonunun eksenel yük değerini hesaplamam için neyi elde etmem lazım? Bu S iki yüz beş olsun atıyorum. Bunun yükün bunun aşağı doğru mu ya yukarı doğru olduğunu anlayabilmem için altı nolu noktaya bağlı olan kirişlerin uç kesme kuvvetlerinin değerlerinin ne olduğunu belirlemem lazım. K iki yüz beş kirişinin sağ ucu atıyorum sekiz çıktı. K iki yüz altı kirişinin sol ucu atıyorum e, dört çıktı.
sekiz dört daha aşağı doğru dört kilonewtonluk bir kesme bir F Y var. Dolayısıyla bunun yukarı doğru dört olması lazım. Dengelensin. Yani kiriş uç kesme kuvvetlerinin toplamı artı e, kolon uç e, normal kuvveti, bunun üçünün toplamı sıfır olması lazım. sekiz aşağı dört yukarı, sekiz aşağı kaldı, dört yukarı olursa dengelenir vesaire. Evet, burada neden üst katlardan başlamamız gerektiğinden bahsedeyim şimdi. Kolonun bu eksenel yük değeri veya normal kuvvet değeri. Buradan bir çıkayım, şuraya sıfırlayayım. Kolonun normal kuvvet değeri burada yönünü belirledim. Aşağı doğru olması gerektiğini söyledim bu sistemde. Tabi bu sistemde sadece bu arkadaşlar kuvvet eğer diğer yönden gelirse, yani e, depremin geliş doğrultusu bu yönde olursa, yani artı x'e eksi x'e doğru gelirse arkadaşlar burada e, kolon uç moment yönlerim değişecek. Dolayısıyla kiriş uç moment yönlerim değişecek. O dolayısıyla kiriş uç kesme kuvvetimin yönleri değişecek. Dolayısıyla kolon normal kuvvet değerleri de değişecek. Yani değer değil de değer de değişebilir. Burada miktar da değişecek. Yani e, işaret de değişecek. Öyle söyleyelim. Dediğim gibi bu S iki yüz altı kolonu burada olduğunu varsayalım. Çizimde şekil olarak burada gösterdik. Şimdi S yüz altı kolonu üç nolu düğüm noktasında çekmeye çalışıyorsa E, iki nolu düğüm noktasında da çekmeye çalışacak. Yani üç nolu düğüm noktasından iki nolu düğüm noktasına geçişte kuvveti arkadaşlar ne yapacağız? Bu şekilde dağıtacağız. Yani üç nolu düğüm noktasında çekmiyorsa iki nolu düğüm noktasında çekecek. Dolayısıyla bunun yönünü belirledik. Bu tamam. K yüz beş kirişinin sol ucunun kesme kuvvetini de belirleyebiliyorsak bunu da ters e, yönlüsünü buraya aktardık. Bunu da biliyoruz. Bu da K yüz beş kirişinin sol ucunun kesme kuvveti. Zaten bunları nasıl hesapladığımızı biliyoruz artık. Yani kiriş uç kesme kuvvetlerini e, kiriş uç momentlerinden faydalanarak nasıl hesaplayacağımızı biliyoruz. Dolayısıyla bu iki nolu noktayı inceleyecek olursak, iki nolu noktada iki nolu düğüm noktasını inceleyecek olursak N S yüz altı neye eşit olacak? Bakın N S iki yüz altı yukarıya doğru, K yüz beş kirişinin sol ucu kesme kuvveti o da yukarı doğru. N S yüz altıda yani yüz altı nolu e, kolonun normal kuvvet değeri de iki nolu düğüm noktasında K yüz beş kirişinin sol uç kesme kuvvetiyle S iki yüz altı kolonunun normal kuvvetinin toplamına eşit olacak. Yönünü de bu şekilde aşağı doğru. İkisi de yukarı olduğu için bunu alacak. Dengelemesi için aşağı doğru olacak.
Diğer kolonlar için de benzer bir şekilde e, top, düğüm noktalarında toplam F Y eşittir sıfır ilkesinden faydalanarak normal kuvvet değerleri elde edilebilir. Mesela şöyle bir örneğimiz olsun. Bu örneğin kalıp planını vermedim. Hiçbir değerini vermedim. Sadece şöyle bir örnek var. Yap, deprem hesabı. X hesap doğrultusu için deprem hesabı yapılmış. Deprem hesabı sonucu kolon e, kirişlerin her birinde meydana gelen e, moment belirlemiş ve moment diyagramı çizilmiş. Bu bir deprem hesabı sonucu, yani sadece deprem yüklerinden dolayı X hesap doğrultusunda meydana gelen e, deprem yükünden dolayı e, kirişlerde meydana gelen kesme e, moment diyagramı. Mavili gösterdiğim bunlar. Eğer bu şekilde bir moment oluşturmuşsa kirişlerde bu deprem kuvveti, kolonlarda ne kadar S yüz altı kolonunu kolonunda ne kadar bir normal kuvvet değeri oluşturacaktır. S yüz altı kolonunda burada. S yüz altı kolonunda ne kadar bir normal kuvvet değeri oluşturacak? Yani burada şunu vermişiz. Deprem yükünden dolayı kirişlerde oluşan momentler belli. Ee, bu deprem yükü kolonlarda ne kadar eksenel yük oluşturur veya normal kuvvet oluşturur, bunu belirlemek istiyoruz. Şimdi S iki yüz altı kolonunu istediğim için soruda sadece S iki yüz altı kolonuna yöneleceğim. Yani bütün sistemi değil de bana gerekli olan veriyi çözmeye çalışacağım. S yüz altı kolonunun e, normal kuvvet değerini belirleyebilmem için S iki yüz altı kolonunu önce belirlemem lazım. Dediğim gibi alt katta bir kolonunuz varsa önce üst katları çözmeniz lazım. S iki yüz altıdan başlayacağım. S iki yüz altı kolonunda normal kuvvet değerini belirleyebilmem için üç nolu düğüm noktasından faydalanacağım. üç nolu düğüm noktasında iki tane değerim var. Bir tanesi kiriş uç kesme kuvveti aşağı doğru veya yukarı, hangisinden hangisi olduğunu momentin işaretine veya kesme kuvvetinin işaretine göre bağlı olarak değişecektir. Dolayısıyla N S iki yüz altı da burada. N S iki yüz altı da burada. Bunun da yönünün aşağı veya yukarı olması kiriş uç kesme kuvvetine bağlı olarak değişecek. Benim o zaman kiriş uç kesme kuvvetlerini bulmam lazım. K iki yüz beş ile K yüz beşin, çünkü iki nolu düğüm noktasında da yine kiriş uç kesme kuvveti ihtiyacım olacak. Dolayısıyla ben önce bu momenti faydalanarak kiriş uç kesme kuvvetini elde edeyim. Bakın momentin işareti bana neyi veriyor? Pozitif yön kuralımız neydi? Şöyle yapayım. Pozitif yön kuralımıza göre artı kuvvetler alt kısmı çekmeye çalışacak olan kuvvetler.
Evet, dolayısıyla kesme kuvvetleri ise arkadaşlar sol tarafta yukarı, sağ tarafta kirişin sol ucunda yukarı, sağ ucunda aşağı doğru olan kuvvetlerdi. Şimdi momentime bakıyorum nedir? Sol tarafta ikisinde de eksi. Yani K iki yüz beş kirişinde K yüz beş kirişinde eksi. Dolayısıyla momentimin eksi olması ne anlama geliyor? Kuvvetimin, momentimin yönünün burada artı olan yön saat yönü, demek bu saat tersi yön olacak. Moment negatifmiş. Sağ uç için konuşuyorum. Sağ uç için momentimin işareti artı. Şurada bakacak olursak momentimin işareti artı K iki yüz beş kirişinin. Dolayısıyla demek ki ne olacak? K iki yüz beş kirişinin sağ ucunun moment yönü de pozitif yön kuralıyla aynı olacak. Yani pozitif yön kuralının pozitif işaretiyle çakışacak. Yönleri belirledikten sonra yine alt, e, alt katta da arkadaşlar K yüz beş kirişinde de aynı şekilde moment diyagramının şekli aynı. Sadece burada farklı olan şey değerler. Sol uçta sekiz kilonewton metre, alt uçta burada dokuz kilonewton metrelik bir moment oluşmuş. K yüz beş kirişi içinde e, aynı işaretleri kullanacağım. Dolayısıyla bunlar da sağ uçta, pardon, sol uçta sağ ters yönünde, sağ uçta yine sağ ters. Kuvvetlerim oluşacaklar arkadaşlar. Şimdi e, herhangi bir uca göre moment, şimdi kiriş uç momentlerini buluyorsam şunları şu an yeni bulacağım. altı kilonewtonluklar ve sekiz kilonewton ile ifade ettiğim şeyler benim zaten asıl ihtiyacım olan şeyler. Bunları bulmaya çalışıyorum ben. Bunları nasıl bulacağım? Bunları işte bu sekiz kilonewton, on kilonewton yani kiriş uç momentlerinden faydalanarak bulacağım. Herhangi bir uca göre moment alırsak, K iki yüz beş kirişinin sağ ucuna göre moment alırsak sekiz kilonewton artı on kilonewton başka kuvvet olarak bu uca göre moment aldığım için bunun kuvveti yok. Sağ uca göre moment aldığım zaman sekiz artı on var. Buradaki kuvveti de V K iki yüz beş dersek, yani K iki yüz beş kirişinin kesme kuvveti dersek bunu da neyle çarpacağız? üç ile çarpacağız. üç ile çarptığım değer sekiz artı ona eşit olacak. Dolayısıyla sekiz artı on bölü üçün altı kilonewton altı kilonewton olduğunu görebiliyoruz. Yönü neden yukarıya doğru? Çünkü bakın sağ uca veya sol uca göre moment alarak belirleyebiliriz. Sağ uca göre moment alırsak saat yönünün tersinde bu moment, bu da saat yönünün tersinde. Bunun da saat yönünü olması lazım ki dengelensin. Yani toplam moment eşittir sıfır yapabilsin. Veya sol uca göre moment alsaydık yine aynı şekilde on kilonewton ve sekiz kilonewton saat yönünün tersinde olduğu için bundan olması lazım. Saat yönünde olması lazım ki dengeleme olsun.
Evet, burada K iki yüz beş kirişin sol ucunun kesme kuvvetini altı bulduk. Aynı işlemleri yaparsak burada alt üç metrede arkadaşlar soruda verildi. Yani soruda K iki yüz beş kirişinin bulunduğu açıklık üç metre olduğunu verdik. Aynı şekilde K yüz beş kirişinin sol ucunun kesme kuvveti bana gerekli. dokuz ile on beşi toplayıp üçe böldüğüm zaman bu da sekiz kilonewton çıkar ki benim de kirişimin sol uç kesme kuvveti yapar. Yönde arkadaşlar yine aynı şekilde e, belirliyorsunuz. Toplam moment eşittir. Atıyorum bu sefer buraya göre moment alayım. A noktasına göre moment eşittir. Toplam moment eşittir, eşittir sıfır yapınız. Saat yönünü pozitif kabul edelim. Ee, eksi dokuz eksi on beş eşittir. Bunun da e, A noktasına göre moment aldığım için ne olması lazım? Bunun da artı olması lazım. Bir aşağı şöyle olması lazım. Artı olması lazım ki bunun ne yapması lazım? V yüz beş A yüz beşin V'si çarpı üç çarpı üçten bunun da sekiz olacağını görüyoruz. Evet, yani kiriş uç kesme kuvvetinin yönünü kiriş uç momentlerine göre belirliyorsun. Şimdi bunu şekil olarak çizecek bütün şeklini hep dediğim gibi bütün tamamını çizmemize gerek yok. Hangisini istiyorsam onu çizeceğim. Hangisine ihtiyacım varsa sonra da onu çiziyorum. K iki yüz beş kirişinin sol ucun kesme kuvvetini yukarı doğru altı kilonewton buldum. K iki yüz beş kirişinde yukarı doğru sekiz kilonewton pardon sekiz kilonewton buldum. Şimdi kirişten düğüm noktasının düğüm noktası uç e, kesme kuvvetine geçerken yönlerimi değiştiriyorum. Yani burada yukarı doğruysam aşağı doğru geçiş yapacağım. Yine burada da yukarıysa aşağıya geçiş yapacağım. Şimdi üç nolu düğüm noktasında artık toplam e, F Y eşittir sıfır ilkesini uygulayabilirim. Toplam F Y eşittir sıfır ise alt, bu eksi altı aşağı doğruysa N S yüz altının da iki yüz altının da yukarı doğru altı olması lazım ki bunu dengelesin. N S iki yüz altı yani S iki yüz altı kolonunun normal kuvvet değeri üç nolu düğüm noktasında basıncı çalışıyorsa burada da basıncı çalışacak bir kuvvet oluşturacağız. Bu da altı olacak. üç, iki nolu düğüm noktasını incelesek iki nolu düğüm noktasında altı aşağı doğru kolonun e, normal kuvveti var. sekiz kirişin uç kesme kuvveti var. İkisinin toplamı aşağı doğru on dört. yüz altı kolonunun da yukarı doğru on dörtlük bir e, F Y değerinde bir normal kuvvet değeri olacak ki bunlar dengelensin. Dolayısıyla bunun değeri de on dört kilonewton olarak elde edilecektir. Yani soruda zaten biz de bunu sorduk. Diğer e, kolonlarında eksenel yük değerini siz elde edebilirsiniz. Burada gerekli olan sadece bunlar olduğu için bunları hesaplamış olduk ve bu şekilde deprem yükünü e, den kaynaklı elemanlarda meydana gelecek iç kuvvetlerin tamamını elde etmiş olduk arkadaşlar.